Sehr geehrte Arbeitsbüro von D und R. Ich schreibe Ihnen, um mein großes Interesse an der Praktikumsstelle bei Buchhandlung D und R zu bekommen.
Gülüm bardağı verebilir misin bana?
Seit meiner Kindheit habe ich sehr geliebt, mit Mü- Büchern zu arbeiten. In diesem Werktag, wenn habt ihr Freizeit, gerne ich treffe mich, treffe mit Ihnen. Sie können mich unter dieser Nummer anrufen: null fünf vier vier sechs neun null vier zwei vier vier. In der Anlage finden Sie meinen Lebenslauf, der Informationen über meine Fähigkeiten und Erfahrungen hat. Hoffe, ich arbeite mit Ihnen. Mit her herzlicher Grüße, Furkan Eren.
Hı hı. Hemen bakalım. Sehr geehrte Arbeitsbüro, e, Büro.
Bu das, das olacak ama G A'da hangi das olmaz yani. Bu G A'tı mı kullanacak? Farklı bir şey mi emin olamadım.
Şimdi e, oraya şöyle yapalım. Sehr geehrte Damen und Herren,
Ha.
Herren von der Arbeitsbüro, der Arbeits, des Arbeitsbüros von D N R.
Hmm. D N R.
Ya. Bu şekilde yapabiliriz bunu.
Tamam.
Yani ne yaptık? D N R'ın çalışma bürosunun bay ve bayanlarına saygılı, şey sevgili bay ve bayanları gibi bir giriş ama hani saygıdeğer hanım ve hanımefendiler gibi.
Evet.
Sizlere yazıyorum. Ich schreibe Ihnen um mein großes Interesse an der Praktikumsstelle bei Buchhandlung D N R zu bekommen dedik. Zu infinitif olduğu için güzel bir cümle olmuş. Doğru bir cümle. Bir sıkıntımız yok. Gayet iyi. Um suyu um burada bayağı uzun bir nesne almış. Tabi nesnemiz ne burada? Mein großes Interesse. Neredeki? Praktikumsstelle'deki ki nerede? Buchhandlung. Da. Seit meiner Kindheit habe ich sehr geliebt, mit Büchern zu arbeiten. Burada ne demek istedik?
Çocukluğumdan beri ço- e, kitaplarla çalışmaktan çok mutlu oluyorum, seviyorum manasında.
Hı hı. Seit meiner Kindheit habe ich sehr geliebt. Virgül koyduk.
Neden virgül koyduk?
Neden? Burada bir perfect bir cümle var, değil mi? Geliebt. Fiille bitmiş. Fiille bitiriyorsak bunu, yani bitmiş bir cümle olarak varsayıyoruz.
Bitmiş.
O yüzden ya virgül ya nokta gelmesi gerekiyor. Ama zu infinitifli bir cümle mevcut. O yüzden bağlaçlı ele alıyoruz. Yani virgül koyduk. Bağladık.
Tamam.
Mit Büchern zu arbeiten. In dieser Werktag. Tabi Tag, an dem Tag, an edatıyla kullanılıyor.
Hmm.
Der Tag, anda datif alıyorsa an diesem Tag, mhm, an diesem Werktag.
Yani diesem.
Wann habt ihr Zeit? Wenn'i buradan aldık. Wenn bir bağlaç olduğu için başa koyduk.
Onu başa mı sonuna mı emin olamadım.
<laughs> Wenn, ee, hatta burada wenn'i başa alacağımız için ihr'yı da şöyle bir düzeltme yapmamız gerekiyor.
Buradan doldurmuştum.
Wenn ihr an diesem Werktag Freizeit
Hat.
habt, gerne ich treffe mit ihn. Treffe ich, fiille bitti, fiille başlamamız gerekiyor. Burada gene treffe ich gerne. Ha, bu arada treffen sihli bir fiil. Yani treffe ich mich gerne mit ihm. Mit ihm dediğiniz sizinle mi?
Öyle demek istedim. Tabii ki burada erkek kadın bilmiyorum. O da ayrı bir mevzu.
Mit ihnen diyelim ona. Mit ihnen, sizinle.
Hı.
Yani erkek kadın olduğu hiç önemli değil. Ihnen orada kadın da olabilir, erkek de olabilir. Nezaketen hitap ettiğimiz için karşı tarafa. Wenn ihr, tabi burada ama ihr demişiz. Ee, gene Sie yapalım biz bunu. Neden? Bir kurumsal firmaya yazıyorsunuz. Wenn Sie an diesem Werktag Freizeit haben. Haben oldu burası da. <clears throat> Treffe ich mich gerne mit Ihnen.
Anladınız mı cümle yapısını?
Evet.
Sie können mich unter dieser Nummer anrufen. Mhm. Ja. In der Anlage finden Sie meinen Lebenslauf. Aha. Der Informationen über meine Fähigkeiten und Erfahrungen enthält. Enthält. Güzel. Gayet iyi. Güzel bir cümle olmuş bu.
Bu ka- kalıp gibi kullanılabilir. Hoşuma gitti cümleyi sonra şey yapınca.
Tabii tabii. Gayet iyi olmuş. Mesela böyle bir cümleyi hatasız bir şekilde yazabiliyorsunuz ama bağlaçlı cümlelerde ufak tefek hatalar yapıyorsunuz. Bu biraz ucu iki zıt bir şey.
Evet.
Bu sebeple bunlara biraz dikkat edin.
Evet, kesinlikle.
Bu zor bir cümledir şu cümle. Relatifli bir cümle.
Bana çok basit geliyor bu. En alttaki cümle. Üstteki zor geliyor. <laughs>
İşte üstteki daha kolay gelmesi lazım aslında. Yani bu tür cümleler daha kolay gelmesi lazım. Belki de şundan dolayı olabilir. Hani bağlaçlı cümlelere çok alışkın değilsinizdir. Bağlaçlı cümle yapmaya çalışın. Bol bol. Bir Übung yapın. Örneğin wenn bağlacıyla. Yani bağlaçları not alın. Wenn, dass, weil, um zu, damit. Bunlarla üçer dörder tane cümle yapmaya çalışın bir. Ich hoffe, hoffe ich arbeite mit Ihnen. Şimdi fiili başa alırsak tabi burada ne olur? Soru olmuş olur. Ne yapabiliriz?
Ha.
Dativ nesneyi başa alabiliriz. Yani fiil ve özne dışında bizim başa alacağımız şeyler olmalı. Yani fiil ve özneyi çıktık. Kaç öge var? Fiil ve yani şunlar fiil.
Arbeit, viel.
Arbeiten, hoffen. Bunları tabi birazdan düzenleyeceğiz. Özne. Mit ihnen burada bunlar dışında farklı bir ögedir. Bunu başa alabiliriz. Ich hoffe, dass ich mit Ihnen arbeite diyebiliriz.
Arbeiten, ha. Ya da ich hoffe Ihnen a, a, mit ich hoffe e, mit Ihnen arbeiten olur mu?
Arbeite dedik. Tabii ki de ich hoffe mit Ihnen zu arbeiten
So, ha.
olabilir.
Daha hmm,
Böyle. Mit herzlich, herzlich sıfat ise
küçük.
küçük yazacağız. Herzlichen Grüßen. Çoğul ele alacağımız için datif plural'da en takısı geliyor. Den'e dönüştüğü için artikel den'in enini sıfatın yanına koyuyoruz.